Arkadaşlar, ben Fatih. Arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Şu an bir adamı öldüreceğim. O adamı abi geberttik zaten ya. Adam oha ya. Oha kardeşim. Adam bizi gebertti. Biraz vurduk ama adam abi. Arkadaşlar, direkt öldük. Kanalıma abone ol. Şimdi çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi biz hemen huba dönelim. Uuu, Fatih geliyor ve geliyor. Abi taşlı yer çıksın. Nerede çıktı? <gasps> Abi <coughs> sen en uslu oldum ya. Ya burada ölürsen ne yani poh diyelim. Bana poh diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu skin'i kendim çizmedim. Hazır olarak aldım. Çünkü daha kendim pek skin çizemiyorum yani. Şimdiden haber vereyim. Ama çizeceğim arkadaşlar. Bir ara bir skin çizeceğim. Yani ama aslında bunda da kalmayı düşünebiliyorum yani arkadaşlar. Düşüneceğim, bu da oldu. Yani siz bunda kalın, kendi adamını çiz derseniz yorumlara göre kendi adamı çizeceğim. Deneyeceğim arkadaşlar. Ama bununla kal yani yorumlara göre ben ya bununla kalırım ya da adamı değiştiririm. Sizin yorumlarınıza göre. Arkadaşlar. Abi kendin çiz filan. Ama kötü yorumlar atmayın arkadaşlar. Üzebiliyor yani. Üzebiliyor insanı kötü yorum arkadaşlar. O da biraz kalp kırıcı oluyor. Şu andaki adama biz bir gidelim. Bodoslama. Bodoslama gidiyoruz bile. Kim varsa bodoslama giderim. Ana! Şerefsiz. Aa. Oh canıma değsin server durdu. Şimdi alalım. Arkadaşlar, bugün multiplayer video belki gelecek, belki gelmeyecek. Haberiniz olsun. Yani bugün multiplayer videoyu getireceğim ya da getiremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü pek belli değil yani multiplayer videonun gelebileceği ya da gelemeyeceği.
Ama yani getirmeye kararlıyım arkadaşlar. Yani getirmek işte multiplayer video arkadaşlar. Ne multiplayer video çekebileceksem, ne çekmemi isterseniz çekeceğim arkadaşlar. İlk baş çekmemi yani ilk baş çekemeyiz arkadaşlar. Bed Wars çekmemi istiyorsanız arkadaşlar hemen map'ini indirip çekebilirim. Multiplayer video çekeceğim zaman kuzenime gideceğim de onda da Minecraft var arkadaşlar. Çekebilirim. Arkadaşlar ya da kare savaşları isterseniz onu da yapabilirim. Ama ben daha değişik şekilde yapacağım. Arkadaşlar kale savaşlarında üstte öyle bir çıkış tabii ki de olacak. Yani yapacağım. Arkadaşlar daha değişik şekilde yapacağım. Yani öyle butonla hemen ışınlama olmayacak arkadaşlar. Böyle iki kişi, yani arkadaşlar siz bilirsiniz, iki kişilik çekim mi kale savaşları. Yani iki kişilik kale savaşları olmaz ama çekebilirim yani isterseniz. İki kişilik kale savaşı da. Yani isterseniz çekerim. Ama sizin isteğinize bağlı. Yani benden söylemesi. Arkadaşlar şimdi puanlama yapacağım. Herkes arkadaşlar bir şey yazsın. Bazı arkadaşlar bütün çekebileceğim şeyleri yazsın. Herkes böyle bunu bir artı, bunu bir artı diye yapsın. En çok artı alanı şey çekeceğim. Öyle bir oylama yapayım. Hatta Fatih Özaydın Messenger'ım arkadaşlar böyle beyaz bir araba önünde. Ondan girip de arkadaşlar bana abi şunu çek 1 artı 1 artı verin. Yani ekleyin beni. Skyblock serverinde de multiplayer ikimiz yani hayranlarım yani ben de çekin isterseniz çekerim. <coughs> Adım Fatih 111 herhalde biliyorsunuzdur. Şimdi şöyle ayakkabı şunu al.
Abi şöyle koy. Şöyle çık. Abi şuraya atla. Yemek. Blok. Abi ne kadar çok bloğum oldu ya. Arkadaşlar ben bu serverde var ya bütün ay bu Skywars'ta bir kere bütün envanterim blokla dolmuştu, biliyor musunuz? Nereden bildiğiniz de ama vallahi dolmuştu. Yani bir tek şurada bir kılıç vardı. Buradan sonrasında yemeğim bile yoktu. Komple blok vardı. O zamanlar daha yeni oynuyordum. Ve kılıcım da tahta kılıç. Yani yeni oynadım buradan belli. İlk yeni bulmuştum bu serveri ya. Annen unuttum be. Aa, bana hazır yol yapmışız. Teşekkürler. Ay, şöyle. Gidelim. Canım ben gelemeyeceğim. Tabii ki de seni. Oha, burada chest. Aha blok. Alak. O adam bunu yapmıyor değil mi? Arkadaşlar şunlar çiçek mi? Ben pek anlamadım da onu. Yaprak mı? Geldim lan. Abi hayır yemem. Hadi git. Evet. Win. Ah, iyi olmuş mu diyecektim. Arkadaşlar kazandık. İkincisini de çekiyoruz abi. Bir tane 8 dakika oldu lan. Abi ya şansa bak be. Ana. Abi adamla team olmaya çalıştım. Bak. Bu yöntem team olmaya. Git lan. Oğlum alırım ki ben seni ya. Arkadaşlar adam havada mal ya. Ah ah.
Lan bir kere daha vuracak. Oha ya, adam bloktan gide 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 sekti. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Çünkü ben Mobizen'den arkadaşlar 8 yani 15 dakikaya çıkardım. Bunu biraz daha yükselteceğim. Yani full yapmayacağım arkadaşlar. Bu sefer olmuyor. Tablet falan çok kasıyor. Mobizen hatta bir sorun oluyor. Ben bunu 20 dakika yapacağım arkadaşlar. <coughs> Şu kardeş bana yol yapsın. Ben de onu öldüreyim ya. En iyisi öyle bir kişi öldürmeden bırakmayalım videoyu ya. Arkadaşlar şöyle tam seti bir atalım kendimize. Gel lan gel. Abicim şurada da kişiler olmalı. O ne lan? Hack misin lan sen? Lan git. O ne soğuk lan? Jet gibi geliyor valla. Abi iki team. Hayır lan, team değil onlar. Evet team değil. Al lan onu. Ben de seni alacağım. Abi adamın adam bok gibi ya. Bok gibi adam var kardeşim. Amına kodumun. Abi adam bak. Altı mı? Mersi. Zoik diye mermiye atlayacağım. Ölmen de mi? Oha. Koy lan keki. Geliyorum. Bu ne lan? Ha çiçeği. Mal ya. Seni göremeyeceğim mi sanıyor? Arkadaşlar fakir gibi toprakla çıkıyoruz ya. Oyunda bug oldu. Ve adamın adamı çok çirkin arkadaşlar.
Yani bir kişi bu adam olmayı kim ister? Herhalde Minecraft'tan anlamayan bir kişi. Allah'ım beni kılıcım var lan. Yok mu senin şerefsiz oğlum? Mol yendim. Adamın bir canı kalmış zaten ya. Ben orada atladım, adam orada çıkarken ben kek yedim. Lan giremedim be. Arkadaşlar videoyu burada bitireyim. 12 dakika oluyor. Görüşürüz arkadaşlar. Dur şimdi bu. Boşana kadar. Hemen atlayacağım arkadaşlar. Dur şimdi şu çatıya düşeyim. Balona. Oha ya, ben de başlama ses. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz, kalmayın. 100 like ya da 90 like gelirse arkadaşlar tuvalet öpüyorum. Şaka şaka, tuvalet öpmeyeceğim ama cezalı video çekeceğim. Arkadaşlar en acı veren şey neyse arkadaşlar onu söyleyin. Onu yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Ama 90 ya da 100 like gelecek ve arkadaşlar zorlamıyorum. Yani 50 de gelsin güzel olur. Aboneleri de biraz çok yapın. Yani ilk videom ama arkadaşlar ilk videomdan bir 20 abone ya da 35 abone gelirse arkadaşlar çok sevinirim. Yani çok az abone ve like dislike geldi mi? Yani üzülüyorum, bu sefer videoyu bırakıyorum arkadaşlar. Yani ilk videoma bir 35 ve 50, 40, 30 filan bir like, o kadar like gelirse, 100 like gelirse arkadaşlar vallahi kendim YouTuber yapacağım. Arkadaşlar Skyblock'ta sizlerle video bile çekeceğim arkadaşlar ama yani like'ları azaltmayın. Yani çok da dislike gelmesin. Yorumlarda atın. Görüşürüz.